yirmi üç Haziran'da vahşice katledilen Hilal Kar'ın kız kardeşi. Ablam öldürüleli yirmi altı gün oldu ve katili hala bulunamadı. Katilin kim olduğu alenen belli zaten, Mehmet Demirhan. Ama yirmi altı gündür katilin nerede olduğu, yakalanmadı. Yani bu süreç bizim için çok zor geçiyor. Ben de tehdit altındayım aynı zamanda. Bunu karakola gerekli yerlere bildirdim zaten. Ama bana sadece uzaklaştırma talebi verdiler. Koruma talebi istemiştim. Onu kabul etmediler. E, katilin bir an önce yakalanmasını istiyoruz. Çünkü ablamızı geri getirmeyecek belki bu ama içimize az da olsa su serpilecek. Biz de biraz e, yani çünkü acımızı yaşayamadık. Yasımızı kuramadık. Perşembe günleri insanlar mezarlığa giderler. Biz mezarlığa gidemiyoruz. Bu şekilde bir an önce yakalanmasını istiyoruz. iki bin yirmi yılında e, ablam tekrar ayrılmıştı katilden, Mehmet Demirhan'dan. iki bin yirmi yılından sonra e, barıştıkları süre zarfında uza, e, uzlaştırmaya gittik. Tabii ben de şikayetimi geri aldım, uzlaştım katille. Bu şekilde ondan sonra e, telefonla tehditler başladı zaten. E, ablam öldürülmeden iki gün önce katil ablamın iş yerine gidiyor. Orada tehditler savuruyor, hakaretler savuruyor. Ertesi günde zaten ablamı öldürdü. E, pek de şey yapmıyordu yani dinlemiyordu. Sadece arada e, ortak bir çocukları vardı. Argeş Demirhan, Yusuf Argeş Demirhan. Çocuk için e, defalarca bir araya geldiler ama olmadı. Yani yapamadılar çünkü ablamın mutlu bir evliliği yoktu. Sürekli aslında köleleştirmek istiyordu ablamı. Yani çalışmasın, evde otursun, ben her şeyi yapayım dışarıda ama o elimin altında olsun. Yani bunun derdindeydi tamamen. Biz ateş düştüğü yeri yakar derler ya. Biz bugüne kadar öldürülen kadınlara evet üzülüyorduk. Ama acı insanın kendi acısı olmadığı sürece, yani kanayan parmak senin parmağın olmadığı sürece o acıyı derinden hissetmezsin. Ama e, senin başına geldiği zaman daha çok e, hak aramaya başlıyorsun. Daha çok ayaklanıyorsun, daha çok bir şeyler yapmak istiyorsun. Ve lütfen yarın öbür gün başka kadınların da başına gelebilecek bir olay. Çünkü e, cinayeti sanki böyle tavuk öldürmek gibi basitleştirdiler. Tabii ki hayvanlara zarar gelsin de istemiyoruz ama bu şekilde basit kılındı cinayetler. İnsanların canı bu kadar basite alındı. Kimse insan canını bu kadar basite alamaz. Çünkü bu canı bize Allah verdi. Ondan başkası asla alamaz. Ee, bir an önce adaletin sağlanmasını istiyoruz. Bir an önce katillerin, sadece Mehmet Demirhan değil, bir sürü katil var, bir sürü kadın katili var. Onların da bir an önce yakalanmasını, gerekli cezayı almasını istiyoruz. Bu şekilde lütfen adalet sağlansın ve hak yerini bulsun.